Evet, evet. <laughs> Başladık. Hepinize selamlar. En son Stranger Things'in final sezonuna tepki videoları çekmiştik. Güzel bir seriydi, <laughs> video serisiydi ve ilk defa, ben de hayatımda ilk defa bir tepki videosu konseptine giriş yapmıştım. Evet, gerçekten bu konsepti çok sevdim. Evet, bugün de Daredevil Born Again'in ikinci sezonunun tanıtım videosunu izleyeceğiz. Çok heyecanlıyım çünkü bu diziyi sabırsızlıkla bekliyorum. Yani bu dizinin ikinci sezonunu sabırsızlıkla bekliyorum. Yani bu süreç inanılmaz hızlı geçti ayrıca, farkında mısınız? Geçen sene Mart ayında ilk sezonunu izledik, bitirdik. Sezon finalinden sonra ikinci sezon çekimleri apar topar hızla başladı. Set arkasından görüntüler de gelmeye başladı. Yani çok hızlı geçti, oldu bitti her şey. Yani gerçekten bizi çok fazla bekletmeden, arayı çok da uzatmadan, çok da soğutmadan hemen ikinci sezona geçiş yapıyorlar. Daredevil hakkında konuşabileceğim çok fazla şey var. Yani kanalımda ilk defa Daredevil'la ilgili bir video <laughs> yapıyorum ve hani söyleyebileceğim, yorum yapabileceğim o kadar çok şey biriktirdim ki içimde. Ama bunları sonraya saklayacağım. Biz önce bir fragmanı izleyelim. Fragmanda ve genel olarak ikinci sezonda en çok sabırsızlıkla beklediğim ve merak ettiğim şeylerden iki tanesi Jessica Jones'un bu sezon diziye dahil olacak olması ve M C U'ya, yani Marvel Sinematik Evreni'ne ilk kez giriş yapacak olması. Jessica Jones'u gerçekten çok seviyorum. Yani bayıldığım bir karakter. Ve ikinci konuysa Daredevil'ın ilk kez bütün Marvel dünyası boyunca, bütün hani Daredevil yapımları boyunca ilk kez siyah kostümünü izleyecek olmamız. Evet. Buradan da örneğini göstereyim. Evet, Daredevil çizgi romanlarının Gölge Topraklar serisinde ilk kez gördüğümüz bu kostümü ilk kez bu sefer de dizide göreceğiz. Yani dizide ilk kez bu kostümü giyecek. Gerçekten çok heyecan verici ve yani buradaki çizimle birebir aynı. Yani çok güzel uyarlamışlar bence. Çok havalı duruyor. Daha fragmanı izlemedim ama yani kamera arkası, set arkası görüntülerde görmüştük. Ve mesela bu kostümü giymeye nasıl karar veriyor? Onun hikayesini izleyecek olmak da heyecan verici. Yani bildiğimiz o her zamanki kostümünü neden değiştirme kararı veriyor? Hani bunlar gerçekten şu anda çok merak ettiğim konular. Ayrıca bu sezon Karen'ı da çok fazla, yani daha fazla, birinci sezondan daha fazla göreceğimizi umuyorum. Karen'a da bayılıyorum gerçekten. O zaman bir an evvel fragmana geçiş yapalım. Bu arada fragmanın Türkçe altyazılı halini YouTube'da bir türlü bulamadım. Yani yayınlandığından beri ara tara kaç seferdir bakıyorum, bulamadım bir türlü. Sonra Disney Plus'a gireyim bakayım dedim. Meğer orada varmış. Herhalde Disney Plus'a abone olunsun da herkesten önce fragman izlenebilsin diye bir taktik herhalde, bilmiyorum şimdi. Yani bilmiyorum. <laughs> Yani benim aklıma öyle geldi. Bilmiyorum. <laughs> Neyse. Ya öyle değilse de lafımı geri alırım. Ne olacak? <laughs> Neyse, fragmana geçiş yapalım şimdi.
I did my job. I paid my dues.
Herkes şimdilik mutlu görünüyor.
Love is for fools.
Karen ve Matt. <gasps> Oha, öpüşüyorlar.
Nobody gives a
Hayda.
O, o ne ya öyle maske?
I feel liberated,
Ay Joker gibi, o neydi öyle?
over-medicated.
Jessica değil mi?
I hope you can walk because I'm not carrying you.
Ya Jessica Jones.
It was already dead what you want. I can tell by the look on your
Kim o? Bagajda kim var?
Saw or shovel?
Testere mi? Oha, kimi kaçırdılar acaba?
What have you
Of, <laughs> bu ne ya? Dövüşçü Fisk. Ya, aa, şeyi gösteriyorlar. Aa, ay, her şey aynı anda oluyor, bilmiyorum. Of, şu an ne diyeceğimi şaşırdım. Bu kadar mı ya? Bu kadar mıydı? Ay, Foggy'yi gösterdiler. Şey, kafam allak bullak oldu. Aa, ay o maske neydi öyle? Kingpin'in, Fisk'in maskesi. Ondan sonra dövüşçü, boksçu olmuş. Boksör olmuş. Ya şeyi çok kısa gösterdiler, Jessica Jones'u. Ben bayağı dolu dolu bir şeyler gösterirler diye düşünmüştüm. Oha, Foggy'yi gösterdiler. Ama o eski görüntüdür muhtemelen. Yani eski görüntü derken hani flashback sahnesi falan çekmişlerdir. Ya çok oldu bittiye geldi. Hiç diyalog miyalog yok doğru düzgün. Acaba bagajın arkasına testereyle kimi koydular, kimi kaçırdılar? Onlar merak konusu. Ondan sonra Karen ve Matt'in duygusal anları, yakınlaşma anları. Tekrardan yıllar sonra tekrardan bir arada böyle yakın sahnelerini görüyoruz. Çok iyiydi ya. Bu yani bu ilişki zaten, bu çift benim hani içimde kalan, yarım kalmış duygular hissettiğim bir çiftti. Bir hani dizi çiftiydi. Kesinlikle onların çift oldukları, sevgili oldukları ve artık ayrılmadıkları bir senaryo, bir hikaye izlemeyi çok istiyorum. Çok iyiydi ya. Yani çok iyiydi. Kısacık bir fragmandı ama gerçekten hani o heyecanı böyle dolu dolu yaşattı şimdiden. Vay be, iyiydi. <laughs> Ay ne bileyim ne diyeceğimi bilemedim şu anda. Yani çok dediğim gibi çok hızlı oldu bitti. Tekrardan seyredeceğim. Yani daha sonra tekrardan seyrederim. <laughs> Jessica Jones'un lafı çok iyiydi ya.
I hope you can walk because I'm not carrying you.
Umarım yürüyorsundur, seni taşımam. <laughs> Çok iyi ya. Yine hani kısacık bir iki saniyelik kısımda bile Jessica Jones o bad girl'lüğünü gösterdi tekrardan. Bu arada Matthew Lillard da dizinin kadrosuna dahil oldu. Onu zaten aylar önce hani öğrenmiştik. Hani okumuştum ben de. Scooby-Doo serisinde Shaggy'yi canlandıran ve Scream serisinde, Scream'deydi değil mi? Evet, Scream serisinin yıldızı Matthew Lillard. O da bilinmeyen bir karakteri canlandırıyor. Yani daha hani gizemli, hani açıklanmadı kim oynayacağı. Yani bildiğim kadarıyla. Onu da böyle kısacık görmüş olduk. Bakalım nasıl bir karakter canlandıracak merak ediyorum. Evet, yani Daredevil hakkında söyleyebileceğim çok fazla şey var aslında. Yani hem Netflix tarafından yapılan o ilk dizisi, yani ilk Daredevil dizisi, hem de bu Daredevil Born Again dizisi, hani komple bu Charlie Cox'un canlandırdığı ve hani oluşturulan bu Daredevil dünyası Marvel sinematik evreninin ve sinematik evrenden de önce genel olarak hani Marvel'ın Marvel çizgi roman uyarlamaları dünyasının başına gelen en iyi şeylerden biri kesinlikle bu Charlie Cox'un canlandırdığı Daredevil Hani o Netflix tarafından yapılan ilk Daredevil dizisi, hikaye anlatımı, oyunculukları, oyuncu seçimleri, yani gerçekten hani her anlamda kusursuza yakın, hatta kusursuz bile denilebilir gerçekten yani. Hani Marvel yapımları arasında gerçekten hani başımıza gelen, bize sunulan en iyi şeylerden biri kesinlikle. Hani sırf Marvel yapımları arasında da değil, yani benim hayatım boyunca seyrettiğim bütün diziler arasında, bütün yapımlar arasında en iyi yapımlardan, en iyi dizilerden biri kesinlikle. Dizi hakkında konuşurken bile ne kadar heyecanlandığımı, ne kadar hani otuz iki diş güldüğümü zaten şu an görüyorsunuz. Yani ne kadar bağ kurduğumu, ne kadar sevdiğimi fark etmişsinizdir. Ve şöyle söyleyeyim, ben Daredevil'la hayatımın çok daha yakın bir döneminde tanıştım. Yani aslında hani yıllardır zaten hani Daredevil'ı biliyorum. Hani böyle bir karakterin varlığından haberdarım. Yani dizinin ne kadar çok sevildiğinden de haberdarım tabii ki. Ama Daredevil dizisini ve genel olarak o Defenders serisi olarak, Defenders Saga olarak adlandırılan o işte Luke Cage, Jessica Jones, Daredevil, Punisher, Iron Fist. Hani bu dizilerin yer aldığı o Defenders Saga ve Defenders dizisi de var içinde. Yani bu dizi serisini ben hiç seyretmemiştim yani yıllardır. Yani bunun en büyük sebeplerinden biri de benim hani içinde bu kadar çok vahşet, işte kan tarzında hani ögelerin, unsurların bulunduğu, bu kadar vahşi bir anlatımın olduğu yapımları çok rahat seyredemiyor olmamdan geliyor bunun sebebi. Yani hep seyretmek istiyordum yani özellikle de işte Punisher'ı, Daredevil'ı falan hani günün birinde izlerim diye diye yıllar geçti gerçekten. Ama işte hani en çok da içinde vahşet barındıran iki dizi Daredevil ve Punisher olduğu için bir türlü seyredemedim. Yani ben mesela hani savaş filmleri, savaş dizileri, işte ondan sonra korku filmleri, dizileri vesaire onları da ben rahat izleyemiyorum. Yani bir korku filmi, savaş filmi vesaire o tarz şeyler izlediğimde ben hani günlerce etkisinden çıkamayan bir insanım. Yani böyle o yüzden de hani Daredevil'da da ve Punisher'da da aynı şeyleri yaşarım diye ben izleyememiştim bir türlü yani. Ama geçen sene Daredevil Born Again başlayacağı zaman, yani başlamasına yakın dedim artık hani ben bu diziyi seyredeyim yani dedim. Hani bekle bekle nereye kadar? Hani ben öncesinde mesela Charlie Cox'un Daredevil'ını, Matt Murdock'ını ilk olarak Spider-Man No Way Home'da izlemiştim. Ondan sonra da She-Hulk dizisini seyretmiştim. Onlar tabii ki hani Daredevil dizisini izledikten sonra anladım ki meğer karakterin en hafif olduğu, <laughs> etkisinin en hafif olduğu yapımlarmış gerçekten maalesef. İşte dizi gelmeden haftalar önce ben de Daredevil'a bir başlayayım dedim ama ondan sonra bir fark ettim ki onun izleme sırası meğer hani dümdüz değilmiş. Yani Daredevil'ın birinci ve ikinci sezonunu izliyorsun. Ondan sonra Jessica Jones'a geçiyorsun. Sonra Punisher'a vesaire vesaire. Şu an sıralamaları şu an karışık söylüyorum da. Hani onun da bir izleme sırası varmış. Bunu da bilmiyordum. Öğrenmiş oldum izlerken. Yani bu Defenders dünyasına bir girdim. Gerçekten yani bütün yapımları silip süpürmem gerekti gerçekten. Hatta annemle beraber seyrettik. Yani annem de mesela hani korku yapımları, işte ne bileyim içinde kan, vahşet gibi unsurların olduğu yapımları mesela annem de izleyemez. Ama ben Daredevil'a başladığımda hani benden görünce onun da merakı arttı. O da merak etmeye başladı. Beraber izlemeye <laughs> başladık biz. İkimiz de hızlı bir şekilde apar topar hani Daredevil Born Again başlayana kadar her fırsatta izler hale geldik gerçekten. Yani hızlı hızlı izledik. Gerçekten bizim için keyifli bir dönemdi. Daredevil Born Again'de de ilk Daredevil dizisinin verdiği o ihtişamı, o anlatım tarzının verdiği o ruhu Daredevil Born Again'de tam olarak hissedemedim açıkçası. Yani hani yani tabii ki Marvel Disney'e geçtikten sonra, hani Disney Plus'a geçtikten sonra çıkan birçok yapıma kıyasla Daredevil Born Again gerçekten çok daha hani <laughs> ağır, çok daha ciddi, çok daha korkusuz bir yapım. Çok daha tüyler ürpertici ve hani hikayesi de gerçekten çok dop dolu ve hani Daredevil dizisindeki karakterleri yeniden izliyor olmak, yani o bağ kurduğumuz karakterleri, ikonik karakterleri yeniden izliyor olmak inanılmaz heyecan verici şeylerdi tabii ki. Punisher geri döndü, işte Foggy'nin hikayesi aşırı travmatikti. Yani şok oldum onu izlerken zaten. Hani ağlamaktan hani ve şok olmaktan hani bir hale geldim, bir hal oldum ben o sahneyi izlerken Foggy'nin ölümünde. Ama mesela ilk sezonda yani ay videoyu bir durdurmam gerekti de nerede kaldığımı unuttum. Ne diyordum ya? Ha, şeyden bahsediyordum. Matt'in ilişki konularına hani ağırlık vermeleri o hoşuma gitmedi sadece. Hani en böyle sıkılarak izlediğim kısımlar onlardı. Şimdi karakterin adını unuttum. Kız arkadaşının <laughs> psikolog olan. Ha, şimdi baktım Heather. Heather karakterini yani ben sevmedim. Hani ısınamadım. Hani güzel bir kadın. Hani aurası güzel bir kadın tabii ki ama bilmiyorum yani bana bayık geldi <laughs> gerçekten, bilmiyorum. Hani oyunculuğu falan da çok iyi gelmedi, bilmiyorum. Yani bütün sezon boyunca bu ikilinin ilişki akışını, akış sürecini bize hani uzata uzata izletmeleri falan birazcık sıkıcı geldi. Hani benim çok ilgimi çekmedi. Ama onun dışında gerçekten hani birçok açıdan çok <laughs> ihtiyacınız olan bir yapımdı kesinlikle. Ve hani tek bir sezonun içinde birden fazla konuyu, birden fazla karakterin hikayesini işlemiş olmaları da güzeldi gerçekten. Yani farklı farklı konuların içinde başka konuları da birbirleriyle bağlantılı hale getiriyorlar vesaire böyle. Giriş, gelişme, sonuç halinde yani her şey birbiriyle bağlantılı ve hani bölümler ilerledikçe birbirleriyle olan bağlantıları çözülüyor vesaire işte. O açıdan gerçekten hani izlemesi keyifliydi. Özellikle o final bölümünde, yani sezon finali bölümünde ve son sahnede, hani sezon finalindeki son sahnedeki o Matt'in yaşadığı artık o hani boş vermişlik, pes etmişlik, artık hani bir özgüveni kalmadı. Hani bana artık bir ihtiyaç var mı, kaldı mı? Yani ben ne yaparsam yapayım hani bu şehri ben toparlayamıyorum. Hani toparlıyorum, toparlıyorum. Tekrar Kingpin belası, Wilson Fisk belası tekrar geri geliyor. Ve bütün o suçlarına rağmen, yasa dışı, bütün hani kirli işlerine rağmen yine de ayakta kalmaya ve üstüne üstlük bir de belediye başkanı olmaya kalkışabiliyor ve hani insanlara lafını geçirebiliyor, insanları manipüle edebiliyor. Matt hani artık o yüzden hani şey konumunda dediğim gibi yani hani ben ne yaparsam yapayım bu şehri kalkındıramıyorum, bu şehri düzeltemiyorum. Hani o yüzden o yaşadığı depresyon, o özgüven düşüklüğü ve Karen'ın o işte sezon finalindeki son sahnede ona verdiği motivasyon konuşması, işte onu kalkındırması, sonra işte o bardayken kapıyı açışı, ondan sonra herkese kendini gösterişi vesaire. Yani o gerçekten çok Epik bir andı. Çok güzel bir andı. Yani tüyler ürpertici. Ben o sahneyi ilk izlediğimde aşırı derecede heyecanlandım ki tekrar tekrar her izlediğimde aynı duyguları yaşıyorum gerçekten. Aynı şekilde heyecanlanıyorum böyle. Yani o son sahnedeki o monolog, o konuşma gerçekten çok etkileyiciydi. Hem işte bir yandan Matt'in işte barda insanlara kendini gösterişi, hani kostümüyle işte insanları bir araya getirip işte hani kendi safına çekmek için, hani harekete geçmek için işte insanlarla bir olma sahnesi. Hem bir yandan Karen'ın desteği, hem bir yandan arka planda işte Kingpin'in kendi mahzeninde, kendi deposunda hapsettiği o işte zengin insanlar, bir yandan işte Frank karısıyla birlikte onların önünde el ele tutuşarak yürüyorlar, geçiyorlar mesela, hapsettiği insanların önünden geçiyorlar. Böyle hani o hükümdarlık, o hükmedici tavırları vesaire, kimseyi umursamaz tavırları ve o insanların işte çaresiz şekilde hani biz neyin içine düştük dermişçesine o işte hapis haldeyken onlara bakışları o insanların falan filan. Hani gerçekten çok tüyler ürpertici bir sahneydi ve hani o mizansen inanılmaz iyiydi yani. Çok iyi kurgulamışlar, çok iyi yazmışlar o sahneyi. Zaten alttaki şarkı Radiohead grubunun şarkısı Everything in its right place. Yani çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Yani şarkıyla sahnenin uyumu inanılmazdı. Ya böyle işte hani konuşulacak daha bir sürü şey var. Ya ben konuş konuş daha çok konuşurum gerçekten. Yani Daredevil dünyası hakkında ben her gün konuşurum. Öyle söyleyeyim yani. Yani gerçekten hani bu kanalda hani Daredevil'la alakalı ve genel olarak bu Defenders serisine alakalı, ne bileyim Punisher olsun, Jessica Jones olsun vesaire. Hani bu yapımlarla ilgili çok daha fazla konuşmaya <laughs> ihtiyacım var. Bunu hissediyorum. Neyse daha konuşuruz zaten yani başka videolarda, hani tabii isterseniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Benimle beraber vakit geçirdiğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Sonuna kadar izlediyseniz de teşekkür ederim. Abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Güzel yorumlar yapmanızı bekliyorum. Abone değilseniz de dediğim gibi abone olmayı lütfen unutmayın. Takipte kalın. Beni Instagram ve TikTok'tan da lütfen takip edin. Orada dediğim gibi daha aktif oluyorum. Eğer yapmamı istediğiniz video fikirleri, video konuları varsa bunları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Mesela tepki videolarını beğeniyor musunuz? Yani ne düşünüyorsunuz? Hani devam gelsin mi bu tarz içeriklerin? Bunları da merak ediyorum. Evet, bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>